Herkese yeniden merhaba, ben Gökçe. Bugün sizlere biraz daha farklı bir video hazırladım. Bugünkü videomuz gelen kötü yorumları sizlere okuyacağım. Benim için de oldukça garip ve enteresan bir video olacağı kesin. Bilgisayarım önümde. Şimdi açıyorum. Hazır mısınız? Gelen yorumlara bakalım neler yazmışlar. İlk yorumla başlıyorum. Çenesi olmasa güzel kız aslında demiş. Neden? Çenem kötü mü? Ben çenemi aslında çok severim yani. Hatta yüzümde en çok sevdiğim kısım çenemdir. Çenem çünkü benim gamzeli. Ama demek ki çenemi beğenmiyorlar. Hemen diğer yorumu okuyorum. Tırnakların çok çirkin demiş ve tırnaklarıma bakıyorum. Bilmem çirkin mi? Ama evet, tırnaklarım çok güzel değildir benim. Katılıyorum sana. Güzel bir tespit olmuş. Diğer yorum okuyorum. Kızım sen Hande'nin ayak tırnağının pisliği olamazsın demiş. Aman tanrım. Çok yaratıcı. Bu yorum benim Hande Erçel makyajı hazırlamıştım. Orada gelen bir yorum. Tabii Hande'yi çok sevenler var aramızda ve dolayısıyla yani kabul etmiyorlar hiçbir şekilde. Ama bu yorum için tebrik ediyorum seni. Gerçekten çok yaratıcısın. Sen malsın demiş. Peki. Çok şımarık konuşuyorsun demiş. Bu evet, konuşmamla ilgili çok fazla yorum alıyorum. Bilmiyorum tabii, belki de aksanımla alakalı olabilir. Bazen ben de gıcık buluyorum konuşmamı. Çünkü işte Türkçe, İngilizce karıştığı için ve hani Amerika'da yaşıyorum dolayısıyla. Hatta markaları bile Türkçe bir şekilde okumak istiyorum. Sonra ama garip oluyor yani. Biraz bilemiyorum. Çok terbiyesizlik. Üstüne bir şey giymemiş diyor. Ne zaman üstüme bir şey giymedim ya? Ben her zaman üstüme bir şey giyiyorum ama böyle bir yorum gelmiş. Bence çok çirkinsin. Makyajın bir şey değiştirdiğini sanmıyorum demiş. Yani diğer yorum okuyorum. Sen o zaman geri zekalı mıydın demiş. Bu yorum çok enteresan bir yorum. Hayır, hepsi doğru yemin ederim. Bu kız normalde 38 yaşında, yüzünü gerdirttirmiş, 20-25 yaşında gibi duruyor demiş. Evet, her gün böyle dolgular, botokslar, yüz gerdirmeler yapıyorum ki böyle 25 yaşında gözükmek için. Demek ki başarmışım. 25 yaşında gösteriyormuşum. Süper. Diğer yorumu okuyorum. Maruk kız neyden neye dönüştü? Allah belasını versin böyle makyaj teknolojisinde. Atom fiziğine de yırtıyorum diplomayı AQ. Küfür ediyordum az kalsın. Şu tipinle video çekmeni tebrik ediyorum. Büyük cesaret demiş. Evet, ben çok cesaretli bir kızımdır. O yüzden bu tipime güvenerek video çekiyorum. Kaşların yamuk demiş. <laughs> Evet, kaşlarım genelde farklı farklı boyadığım için bazı zamanlar gerçekten yamuk oluyor. Kabul ediyorum bunu da. Tipine yapına bak hele. Bak bak hele. Tipine yapına bak hele. Ay ben okuyamıyorum şu anda. Burada bir enteresanlık var. Tipine yapına bak hele bir. Bu ne ya? Yüzünü yıka cadı Sıla demiş bana. Yüzümü yıkıyorum aslında. Sabah akşam her gün yüzümü yıkıyorum. Diğer yorum. Böyle bahçede falan uygulayın yani.
Nenan travesti misin kızım, sen düzgün konuş demiş.
Çok kibar bir çocuk bu. Kimse kesin erkek yorumcu. Bir kızın bu kadar
kaba bir yorum yazacağını düşünmüyorum. Diğer yoruma geçiyorum. İğrenç oldu demiş. Evet, iğrenç, iğrenç yazmış yalnız. İğrenç yazmış. Bu aynı kişi çok iğrençsin demiş. Video çekerek kendini rezil etme demiş. Sen bu yorum yazarak bence kendini rezil ettin. Neyse. Çok çirkin demiş. Teşekkür ediyorum. Çok çirkinsin gibi yorumlar bence alabildiğim en güzel yorumlardan bir tanesi. Benim aslında en çok merak ettiğim şey ne biliyor musunuz? Şimdi bir insan birine kötü yorum yazıyor böyle işte çok iğrençsin, çok çirkinsin, çok salaksın falan yazıyor ve o yorumu yazdıktan sonra acaba ne yapıyor? Nasıl bir moda giriyor böyle? Öyle ya, birine kötü yorum yazdım, birinin canını sıktım veya içimdeki kötülüğü dışarı, dışarı attım gibi bir moda mı giriyor acaba? Çok merak ediyorum. En çok merak ettiğim şey bu. Şey gibi demiş, işte şey gibi. Şey gibi demiş. Zaten ekranda görüyorsunuz. Böyle yazmış bana. Diğer yorum. İngilizcenle ve konuşmanla bize hava atma len demiş. Ya neden insan konuşmasıyla ve İngilizcesiyle hava atar ki? Bu nasıl bir psikoloji, nasıl bir hani gerçekten İngilizce ile ilgili bir yarası var galiba. Çünkü bunu yazan insandan ben bunu düşünüyorum. Yine en sevdiğim yorumlardan bir tanesi daha. Ne çirkinmişsin, ne çirkinmişsin gı yazmış. Sonra da gı'yı eklemiş yani. Dudaklarınızda estetik var mı demiş. Ben artık dudaklarımla ilgili gelen her yorumu kötü yorum olarak algılıyorum. Aslında kötü yorum da değil. Yani bu güzel bir şey ama ben artık milyonlarca kez dudağımda bir botoks olmadığını, estetik olmadığını defalarca kez dile getirmeme rağmen hala soranlar var. Bir kez daha söylüyorum. Dudaklarım kendi doğal dudaklarım. Bir botoks işlemi, estetik herhangi hiçbir şey yok. Dudaklarım kendi doğal dudaklarım. Bunu da buradan belirteyim bir kez daha. Doğal halin ile çok çirkinsin demiş. Bence insanların doğal halleri güzeldir ya. Ben buna katılmıyorum. İnsanların kendi özelliği daha güzel bence. Diğer yorum, bu kız deli MK demiş. Yani evet, birazcık içimde bir delilik ruhu, bir daha böyle çılgın bir ruh vardır aslında. Tabii bu bana galiba burada hakaret etmek istemiş ama ben bunu olumlu olarak karşılıyorum. Sanırım başka yorum yok. Şu anda gözlerim artık kör oldu kötü yorumlar aramak için. Yani her türlü yoruma her zaman açığım bu arada. Bu tamamen eğlence amaçlı yapılan bir videoydu. Ben gerçekten böyle gelen yorumlar karşısında eğleniyorum. Tabii zaman zaman bazen insanlık hali, hani bizlerde moralimizin bozuk olduğu anlar olabiliyor veya işte o an o gün canımız sıkkın olabiliyor. Dolayısıyla gelen okuduğumuz yorum o anda iyi gelmeyebiliyor ama genel olarak kötü yorumlarla her zaman eğleniyorum. Çünkü dünyada iki tip insan var. İyi insanlar ve kötü insanlar olduğu için bu da bir gerçek. Bunu kabul etmek zorundayız. Umarım bugün yaptığım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu arada kanalıma ilk defa gelenler varsa aranızda kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.